Neresi burası? Biz yeni yerler keşfediyoruz. <gasps> Ne varmış burada?
Bilmiyorum ki.
Oo, çok güzel.
Aa. Aa.
Evet, gel önce bir gezelim. Burada neler varmış böyle. Aa, Rüzgar, çok güzel şeyler var burada. Çok mu ses var? <laughs> Nasıl? Aa Rüzgar gel bak, burada aynalar var. Hadi gir bakalım içine.
Burada ne var?
Gel. <laughs> Rüzgar kendisini görüyor.
<laughs>
Devam et bakalım. <laughs> Aferin sana.
Anne, bu ne?
Ne ne aşkım?
Bu.
O mu? O müzik. Çok güzelmiş burası.
Ben de
Gel, gel böyle devam edelim, gel. Gel. Gel aşkım. Oo, yeni bir yer daha var. Buraya gelmek ister misin?
anne bak.
Bu neymiş? Hmm.
Hey you!
Yani
Evet.
Stop spinning me for nothing and play for real!
Ama bunlar parayla çalışıyor aşkım. <laughs>
You think you can spin?
Gel bakalım.
Try for real.
Gel. Gel bakalım daha neler varmış burası. Çok güzel. Aa, bununla bunu çevirip korsanı düşürmek çalışıyor musun? Aa, o korsan patladı. Gel birazdan bunun için şey yapalım. Para alıp oynayalım.
anne bak yeni
Hı hı. Çok güzel, hadi bin bakalım. Tam rüzgara göre bir oyuncak.
benim kırmızı arabam var. Yani bir kırmızı robot değilim.
Evet, sen <laughs> kırmızı robot değilsin. Çok güzel. Aferin oğluma benim. Aa Rüzgar bak burada ne var? Sünger Bob. Bu vurmalılardan ne yapalım? Alalım mı bunu? Yapalım mı bunu?
Ben buradan geçebilirim.
Bak bunda kafa çıkıyor. Bak böyle yapıyorsun. Tak diye vuruyorsun. Hadi bakalım.
<laughs> Vur. Çıkana vur. Elindekiyle vuracaksın aşkım benim. <laughs> Aferin sana.
Ama onlar sürekli yanmıyor.
Evet, onlar sürekli yanıyor. Yapabilecek hiçbir şey yok. Senin acele etmen lazım. Gel, bu bitti, gel. Gel bakalım başka ne varmış burada. Burası daha güzelmiş. Keşke ilk buraya gelseydik. <laughs> Aferin oğluma benim.
Güzel.
<laughs> Evet, aferin oğluma. Aa, hadi gel bakalım. <laughs> Hadi gel. Gel bakalım başka ne bulabiliriz. Bak aşağıda da çok güzel şeyler varmış anneciğim.
Evet.
Evet. Aşağıda da çok güzel şeyler var.
Beni kaldırsana.
Ama sen buradan görüyorsun zaten, kaldıramam senin.
Anne hadi oraya gidelim.
<laughs> Evet, Rüzgar oynamaya doymuyor. Evet, çok güzel. Aferin oğluma.
Asla kaza yapmayın.
<laughs> Gel bakalım başka şeylere de bakalım. Gel bak burada ne varmış. Ne bu? Bak bakalım buna da. Evet, öyle çeviriyorsun.
Araba çok geri.
Ne var buralarda?
Anne işte göre.
Evet, biz oradan geldik anneciğim. Gel aşağı inelim. Evet, şimdi aşağıda indik. Oo, gerçekten de çok güzeller.
Anne ben
<laughs> Evet, bizimkisinden doğuştan bir motor sevdası var.
Hu hu. Hu.
Hadi bakalım. Sana yardım edeyim. Hop, atla.
Bence biraz büyükler için.
Evet, biraz büyükler için.
Ama ben kocaman abi oldum.
Evet. Aferin sana oğlum.
Arkana bir.
Arkana ben nasıl bineyim?
Hey, kötülükten bin böyle yaptı.
<laughs> Şakacıktan mı? Tamam, şakacıktan bindim ben. Hadi.
Böyle yap böyle.
Tamam. Tamam, böyle yaptım. Beni bu sefer nereye götürüyorsun?
Anne biraz da siyahını ama bilmiyorum.
Tamam, gel kucağıma. Hop. Atla bakalım suya. Evet. Atla, korkma, atla.
Ama sen
<laughs> Otur, bir şey yok, hadi.
Ay bir tane Yanıma oturabilirsin.
Orası benim için çok küçük anneciğim. Burası büyükler için, şey küçükler için. <laughs> Büyükler için uygun değil. Gel bakalım başka ne varmış. Atla kucağıma.
Hoppa.
Hoppala. Evet.
Anne.
Söyle bebeğim.
Ben bununla kendim güvenebilirim.
Hadi bakalım.
Hoppa. Ama iki tane gel bununla.
Evet, iki kişilik bunlar anneciğim. İki kişi oynanıyor.
İstersen sen de gel.
Tamam, ben de geleyim hadi. Hmm.
Hey, otur da. Bak buraya basıyorsun, kırmızılar yanıyor.
Evet, bakayım. Çok güzel. Biz birazdan bunlar için kart alacağız ve hepsine bineceğiz.
Anne bak ikisini birden durabiliyorum.
Evet, gel bakalım başka neler göstereceksin arkadaşlarına.
Hop. Bak.
Yeni şeyler tanıtalım. Hmm, burada tavuklar var.
Lan çıkamıyorum ama.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Aa, burada tavuk yumurtluyor. Sen yumurtayı mı almaya çalışıyorsun acaba?
Hı hı.
Evet.
Nerede bu?
Bak, yumurta kavuğunun kenarına düşmüş galiba. <laughs> Çok güzel. Gel bakalım.
Kenarına mı?
Evet. Biz bundan sonra buraya gelebiliriz. Burası daha bir eğlenceli gözüküyor. Oo, çok güzel ve eğlenceli.
Bu ne be? Bu ne?
Hmm.
Bu ne? Ama yetişemiyorum.
Evet, biraz senin boyun için küçük anneciğim.
Böyle bana...
Gel bakalım. Ya burası çok güzel.
Anne gel.
Nereye tatlım? Evet.
Bu ne?
Burada da bunları böyle çalıştırıyorsun. Sonra oradaki şeyleri yıkmaya çalışıyorsun. Yıktıkça da sana ödül veriyor. Gel bakalım.
Anne bir dakika.
Aa Rüzgar gel, ben burada çok güzel bir yer buldum. Kaydırak da var. Bak görüyor musun? Karşıya bak anneciğim. Gördün mü?
Göremiyorum hala. Gördüm gördüm.
Gördün değil mi?
Buraya gitmek istiyorum.
İstiyor musun buraya gitmeyi? Tamam, hadi buraya gidelim. Çok eğlenceli gözüküyor.
Buradan mı? Aa, dikenler.
Evet. Evet, içeriye girdik. Hadi bakalım yürü.
Dikenler var, dikkat et.
Tamam, dikkat ettim.
Oo.
Aa, burası benim için biraz küçük.
Yok.
İlerlemek zor. Aa,
Oraya gel gel.
geliyorum. Geliyorum ama nasıl geliyorum?
Burada çok iyi.
Aa evet, hadi orada ben seni tutayım, sen zıpla.
Hayır, burası zıplanmayı.
Aa evet, burası zıplanmaya değilmiş, pardon. Hadi gel bakalım, kaydıraktan kayalım bir.
Anne ben buradan kayacağım.
Tamam, hadi kay bakalım.
Aa! Hayır ben.
Ee,
Evet, kayamıyoruz. Niye kayamıyoruz Rüzgar? <laughs> Hayal ettiğimiz bu değildi. Dur ben de buradan kayayım. <laughs> Gel tekrar yanıma, kucağımda kayalım.
dur gidiyorum anne, kayma.
Hadi gel bakalım, buradan gel.
Gidiyorum buraya.
Gel bakalım, kurtar beni buradan. Hadi benim oğluma.
Gidiyorum.
Aferin.
Gelir misin?
Tut elimi.
Bir dakika.
Aa. Evet, çok zorlandık, çık. Tut bakalım. Otur kucağıma, hazır mısın?
Hı hı.
Tamam, başlayalım mı?
Evet.
Evet, başlıyoruz. Woo! Woohoo! Bitti. <laughs> Çok çabuk bitti ya. Ben buradan geleyim.
Sonra da seni istiyorum.
Oo, burada bu diken tekrar var.
Anne.
Efendim tatlım.
Hadi gel. Buraya git.
Yukarıda çantamız var.
He?
Evet, çantamızı da aldık.
Duygu vermiyor. Sadece bu bir.
Evet. E, oo, burada yumruk var. Çok. <laughs> Çok eğlenceli. Rüzgar, seni kaybediyorum.
Buradayım.
Tam böyle enerji atılacak bir mekan. Güzel.
Bir şeyler ne var değil mi?
Aa, küçük küçük. Aa anneciğim, sanırım onlar bunun içinden atılıyor.
Evet.
Hadi gidelim bunları atalım, ne dersin?
Anne bak.
Evet.
Hayır.
Koy bakalım oradan ne olacak. Evet.
Şey olmadı.
Gel bakalım yukarıya çıkalım bir, yukarıda neler varmış bir öğrenelim.
Ya ben şurada ne var diye bakayım.
Gel, ben buradan çıkıyorum.
Daha ben de gülüyorum.
Hadi gel bakalım, beni takip et.
Burası ne böyle?
<laughs> Çok güzel burası.
Ne değil mi? Evet.
Ay burası çok dar. Eğilmek zorundayım. Geçemiyorum. Ya evet işte bak, onlarla ateş ediyorsun. Hadi bakalım bir yap bakalım, olacak mı? Sanırım onlar farklı bir şekilde çalışıyor.
Top getir bakayım top.
Top mu getireyim? Aşağı inemem, özür dilerim. Çok yorucu.
Anne gel bakayım burada da deliler varmış.
Hadi bakalım.
Aa, aynı.
Aynen ne?
Bak.
Evet. Rüzgar bak, bir üst kata da çıkarsak bu kaydıraktan kayacağız. İster misin?
Hangisi?
Gel bir üst katı daha çıkalım. Gel benimle. Gel aşkım.
Gel gidelim buradan.
Gerçekten çok değişik.
<laughs> Evet, çok değişik bir yer bulduk biz. <laughs>
Burada da çok zor.
Evet ama benim için dar, senin için değil. Ah.
Çantamı al.
Aldım.
Ben geliyorum.
Evet hadi gel.
Anne yardım et, burada da kaldı.
Kalmazsın hadi in. Gerçekten beş yaş altı çocuklara velisiz almadıkları için içeri şu an bayağı bir zorlanıyorum burada.
Anne. Anne gel benim.
Gel, gel bak buradan kayacağız. Gel bakalım. Evet burası biraz daha rahat bir alan. Oo çok güzel. Hadi üstünden atla bakalım.
Hoppa.
<laughs> Aferin sana.
Anne bak bur bunlar yanlara da.
Hadi güç testi yapalım. <gasps> Rüzgar çok güçlü. Çok güçlü rüzgar.
Hadi gel bakayım. Hoppa.
Hoppa.
Anne.
Evet.
Bunlardan kurtularsak gidebiliriz.
<gasps> Oraya tuzak kurmuşlar. Hadi geç oradan, tuzaktan geç. Aferin sana.
Sen de gel tuta. Şey var önceden yardım et.
Aa,
Kimi robot derler gel.
İkimiz robot değiller miyiz? Tamam geleyim hadi. Ah. Ben şöyle yandan yandan kaçayım.
Gel. Ben buradan geliyorum.
Hadi git bakalım.
Sen de gel.
Ben burada bekliyorum seni. Orası benim için çok dar.
Daha değil değil değil. Gel bakayım sen. Sen. Anne gel bakayım. Ben seni tutacağım.
Üzgünüm, oraya giremem. Hadi gel bakayım buraya.
Tamam burada.
Gel.
Anne.
Söyle bebeğim.
Bekle beni.
Bekliyorum, hadi gel.
Bunlar bir sürü ya. Anne ben inemem. Çünkü burası
Burası ne?
boru.
<laughs> Zor mu?
<laughs> Evet çok zor. Hoppa. Geldim anne.
Gel. Hadi arkadaşlara veda edelim ve biz daha güzel zamanlar geçirelim.
Bay bay. Sonra da tekrar aç.
Tamam arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Siz de bu tarz...
Anne sonra tekrar aç.
<laughs> Tamam, siz de bu tarz güzel eğlenceli videolar görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Sonra tek anne sana bir şey söyleyeceğim. Buraya, buraya da tekrar gelin.
Söyle bebeğim. Tabii.
Sonradan ninelerini söyleyeyim ablalarına. Sonra sizi buraya getirsin.
Evet, sizi buraya getirsin. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin.